Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Ben istasyondayım. İşim vardı. Çok güzel bir şey fark ettim. Bunu sizinle paylaşmadan edemeyeceğim. Bu hafta yalnızlıkla alakalıymış. Gençler, okula giden gençler güzel bir proje yapmışlar. Burada yazılar yazıyor, bakın. Evinize diyor bir ev hayvanı alın diyor. Her zaman diyor evde bir arkadaşınız olur diyor. Sakın pes etme diyor. Devam et diyor. Cesaretli ol diyor. Her şey yoluna girecek ki diyor burası. Burası farklı bir lisan. Bilmiyorum acaba Rusça mı ne, tam bilemedim. Yani bütün tepeye yazmışlar. Burada diyor ki kalpte, sen de diyor herkes kadar özelsin diyor. Burada diyor yalnız değilsin. Seviliyorsun. Güçlü ol. Geloof, kendine inan. Ah, beraber diyor daha güçlüyüz diyor. Hou vol. Pes etme. Yani je kunt het, yapabilirsin diyor. Hiçbir zaman yalnız değilsin. <laughs> Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Ha. Yalnızlıkla alakalı 100 tane öğrenci şey yapmış, çalışmış bu operasyon, aman bu projede. Lichtpost, yani ışık postası. Yalnızlığa karşı bir şeyler, bir şeyler. Size çok iyi bir hayat diliyorum diyor. Ondan sonra pozitif kalınız, pozitif kalınız, blijf positief. Her şey yoluna girecek. Cesaretini bırakma. Çok daha iyi zamanlar gelecek. Evet. Bir de yavrumuz piyano çalıyor. Evet, devam ediyoruz. Aa bak. Altijd zal de zon jou warm maken. Je kan de zon niet zien, maar de zon is heel warm. Güneş seni her zaman ısıtacaktır diyor. Güneşi görmüyorsun ama güneş çok sıcaktır. Bilmiyorum nasıl, ne tip gençler yazdı bunu. Belki şey, yani handicapli gençlerimiz de olabilir. Orada, burada öyle özel okullar var ya. Vay, aha ne diyor? Ik geef je half mijn hart. Bu kardeşimiz de kalbinin yarısını bize veriyor efendim. <laughs> Evet. Böyle. Çok da güzel bir proje. Sözcükler çok güzel. Okudum, bana çok iyi geldi. Ben de size kalbimin yarısını değil tümünü veriyorum efendim. Buyurun sizin olsun. Haydi görüşürüz.